Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi?
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Bugün size Tanzimat Dönemi'nde gazete ve dergileri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Türk Edebiyatı'nda gazete Tanzimat dönemiyle başlar. E, Tanzimatçılar halkı eğitebilmek için en kısa yol olarak gazeteyi tercih etmiştir arkadaşlar. E, ilk olarak takvim vekaiye bakalım. Vakaların takvimi demektir. İlk resmi gazetedir. bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut'un desteğiyle çıkarılan bir gazete bu. Devletin yayın organıdır. bin dokuz yüz yirmi sekizden sonra resmi gazete adını almıştır arkadaşlar. Ceride-i Havadis haberlerin iletimi demektir. İlklerin gazetesi diyoruz biz buna. bin sekiz yüz kırk yılında İngiliz William Churchill tarafından çıkartılmıştır. Ee, Churchill vakasını az çok biliyorsunuzdur. İlk yarı resmi ve ilk yarı özel gazetedir bu. İlk yarı resmi gazete olmasının sebebi devlet desteğinde olduğu içindir arkadaşlar. İlk gazete eki Ruzname-i Ceride-i Havadis burada yayımlanmıştır. Yine ilk defa savaşa muhabir gönderme, ölüm ilanları, tefrika halinde tiyatro metinlerini neşretme yine bu gazetede gerçekleşir arkadaşlar. Üçüncü olarak Tercüman Ahval var ki bu bizim için çok çok önemli bir gazetedir. İlk özel Türk gazetesidir arkadaşlar Tercüman Ahval. bin sekiz yüz altmış yılında Şinasi ve gazeteciliğin piri Agah Efendi tarafından çıkartılmıştır. Yine Şinasi şair evlenmesi ve Tercüman Ahval mukaddimesini burada tefrika etmiştir. Haberlerin türüne göre sınıflandırılması ilk kez bu gazetede uygulanmıştır arkadaşlar. Tasvir-i efkar fikirlerin betimlemesi demektir. bin sekiz yüz altmış iki yılında Şinasi tek başına çıkartıyor arkadaşlar bu gazeteyi. altmış beşten sonra Şinasi İstanbul'dan ayrıldıktan sonra gazetenin başına e, Namık Kemal geç, geçmiştir. İlk gazete tartışması, ilk polemik Tasvir-i Efkar'da yaşanıyor. E, Şinasi ve Sait Bey arasında yaşanıyor bu polemik. Mesele-i Mebsutetün Anha'dır adı. Edebiyat kavramı yine ilk kez bu gazetede kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar e, bu dört gazeteyi adımız gibi bilmek zorundayız. Çünkü her sınavda karşımıza çıkacak bunlar. Bir de e, göz aşinalığımız olsun diye ben diğer gazete ve dergileri bu şekilde kronolojik olarak size e, sıraladım. Şimdi bir bakalım, Ayna-i Vatan var. İlk resimli gazetedir. bin sekiz yüz altmış altı yılında çıkartılmıştır arkadaşlar. Muhbir var. Türkiye dışında çıkan ilk gazetedir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Ali Suavi çıkarıyor bunu. Hürriyet var ki bu çok çok önemli bir gazetedir arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. E, Londra'da Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın çıkardığı ilk Türk gazetesidir bu. Hatta şiir ve inşa burada tefrika olunmuştur. bin sekiz yüz altmış dokuz, bin sekiz yüz altmış sekiz yılında çıkartılıyor. Diyojen ilk mizah dergisidir. Theodor Kasap'ın çıkardığı bin sekiz yüz altmış dokuz.
Mümeyyiz var. İlk çocuk dergisi bin sekiz yüz altmış dokuz yılında çıkartılmıştır bu da. Sıtkı Efendi tarafından. Hadika bin sekiz yüz altmış sekiz yılında çıkartılıyor arkadaşlar. Ebu Ziya Tevfik çıkartıyor bunu da. İbret Ahmet Mithat Efendi'nin çıkardığı bin sekiz yüz yetmiş yılında. Yine Devir Bedir Ahmet Mithat'a aittir bin sekiz yüz yetmiş iki. Tercümanı Hakikat var Ahmet Mithat Efendi'nin bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Sadakat ikinci Çocuk Dergisi'dir. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında çıkartılıyor arkadaşlar. Sabah Şemsettin Sami'ye aittir bin sekiz yüz yetmiş beş. Yine bir de Tercümanı Şark var. Şemsettin Sami'nin bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında çıkardığı. Bunu ben unutmuşum yazmayı. Siz not olarak aşağıya eklerseniz sevinirim. Dersimiz burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutma Ponçik. Sonraki derste görüşmek üzere.